Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Eliminasyon reaksiyonu E iki ile devam ediyorum. Şimdi iki tane reaksiyonumuz var. Bu iki reaksiyonda oluşacak ana ürünleri tahmin edelim. Şimdi her ikisi de E iki reaksiyonu. Kuvvetli bazımız var. Hidroksit eksi yüklü. Şimdi ikisinin birbirinden farkı ayrılan gruplar. Burada ayrılan grup klor, burada ise ayrılan grup flordur. Şimdi E iki reaksiyon mekanizmasına göre klorun bağlı olduğu karbona komşu karbonlara bakıyoruz. Bu karbonlardaki hidrojenler hidroksit tarafından kopartılabilir. Birinci hidrojen koptuğunda ne olacak? Bu elektronlar buraya kapanırken aynı anda klor ayrılıp burada bir çift bağ oluşacak ve elde edeceğimiz ürün bu şekilde olacak. Eğer diğer hidrojen kopsaydı, bu hidrojen buradan ayrılırken bağ buraya kapanıp aynı anda klor ayrılıp burada bir çift bağ oluşacaktı. O zaman da elde edeceğimiz ürün bu şekilde olacaktı. Şimdi bunlardan hangisi ana üründür? Bakıyoruz. Çift bağ karbonlarına bağlı. Burada bir tane karbon var. Yani bir R grubu var. Bu monosübstitüye bir alken. Buraya bakıyoruz. Çift bağ karbonlarına bağlı iki R grubu var. Yani disübstitüye bir alken. Şimdi burada klor kolay ayrılan bir grup olduğu için geçiş halini bu reaksiyonda alkenmiş gibi düşünüyoruz ve hangisi daha kararlı alkense onu tercih ediyoruz ana ürün olarak. Şimdi bakıyoruz, disübstitüye alken daha kararlı olduğu için bu bizim ana ürünümüzdür ve Zaitsev ürünü olarak adlandırılır. Bu da daha az miktarda elde edilecek olan Hofman ürünüdür. Şimdi kolay ayrılan grup olduğunda Zaitsev ürünü elde edilir. Yani kolay ayrılan gruplar klor, brom ve iyottur E iki reaksiyonu için. Ve bu gruplar olduğunda ana ürün Zaitsev ürünü olacaktır. Şimdi buraya baktığımızda ayrılan grubumuz flor. Flor zor ayrılan bir gruptur. Bu sebeple de florun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardaki hidrojenlere bakıyoruz. Hidroksit küçük bir baz olduğu için iki hidrojeni de alabilecek. Birinci hidrojeni alırsa oluşacak ürünümüz ne olacak? Hidrojen buradan ayrıldığında bağ elektronları buraya kapanıp flor ayrılacak. O zaman elde edeceğimiz ürün bu şekilde bir alken olacak. Peki flor zor ayrılan bir grup olduğu için buradaki geçiş hali nedir? Şimdi buradaki geçiş hali Hidrojen ayrıldığında bağ elektronları burada kalıyor. Çünkü flor zor ayrılan grup olduğu için hemen ayrılamıyor ve eksi yük burada kalıyor. Yani karbanyon bizim geçiş halimiz bu durumda. Karbanyon üzerinden yürümekte bu reaksiyon flor sübstitüye olduğunda. O zaman bu hidrojenler ayrılırken hangisinde daha kararlı karbanyon oluşuyorsa reaksiyon onun üzerinden yürüyecek ve ana ürün ona göre oluşacak. Şimdi birinci hidrojen ayrıldığında buradaki karbanyonumuz primer bir karbanyon. Peki bu hidrojen ayrılsaydı elde edeceğimiz karbanyon ne olacaktı? Şimdi hidroksit bu hidrojeni alırsa burada bir karbanyon oluşacak. Yani sekonder bir karbanyon oluşacak. Bu durumda da çift bağ burada olacak. O ürünümüzü de çizecek olursak oluşacak alkenimiz budur. Şimdi o zaman bu durumda biz karbanyonların kararlılık sırasını bilmeliyiz. Öncelikle karbokatyonların kararlılık sırasını bir hatırlayalım. Şimdi karbokatyonlarda tersiyer karbokatyon sekonderden, o da primer karbokatyondan daha kararlıydı. Neden? Şimdi tersiyer karbokatyonumuzu çizecek olursak şu şekilde C H üç, C H üç, C H üç bu bizim tersiyer karbokatyonumuz. Sekonder karbokatyonu çizecek olursak C H üç, C H üç, hidrojen. Bu da sekonder karbokatyonumuz. Primer karbokatyonu da çizecek olursak C H üç, hidrojen, hidrojen ve artı yük burada. Bu da primer karbokatyon. Şimdi metil grupları elektron verici gruplardır. Burada üç metil, burada iki metil, burada da bir metil grubu var. Elektron verici gruplar elektron yoğunluğunu artı yüke doğru verecek. Artı yük ne olmuş olacak? Dengelenmiş olacak ve bu da kararlılık kazandıracak karbokatyona. O zaman kararlılık sırası bu şekilde oluyor karbokatyonlarda. Peki karbanyonların kararlılık sırası nedir? Karbanyonların kararlılık sırası karbokatyonların kararlılık sırasının tam tersidir. Yani primer karbanyon sekonderden, o da tersiyerden daha kararlıdır. Şimdi karbanyonlarımızı çizecek olursak primer karbanyonumuz bu şekilde, sekonder karbanyonumuz iki tane C H üç bağlı hidrojen ve eksi yük. Tersiyer karbanyonumuz da üç tane C H üç bağlıdır.
Eksi yük de burada. Şimdi yine C H üçler burada nedir? Elektron verici gruplar. Burada zaten eksi yük var ve C H üç buraya ekstra tekrardan eksi yük veriyor. Burada buraya iki tane C H üç eksi yük veriyor. Burada ise üç tane C H üç eksi yük veriyor ve eksi yük yoğunluğunu daha da arttırıyor. Yani azaltmıyor. Biz bu eksi yükün yoğunluğunun azalmasını tercih ederdik. Burada çok çok daha fazla arttığı için bu en kararsızdır. Bu durumda kararlılık sırası karbanyonlarda bu şekildedir. Yani primer karbanyonlar daha kararlı. Burada da baktığımızda birinci hidrojen koparıldığında primer bir karbanyon olduğu için biz bu geçiş halini tercih ederiz ve bu bizim ana ürünümüz olacaktır. Evet, bu ana ürün. Ana ürüne bakıyoruz. Çift bağ karbonlarına komşu bir karbon var. Yani monosübstitüye bir alken. Diğer ürüne baktığımızda çift bağ karbonlarına bağlı iki tane karbon, iki R grubu var. Yani disübstitüye bir alken. Normalde bunun daha kararlı olmasını bekleriz. Fakat burada ayrılan grubun zor ayrılan bir grup olması ve geçiş halinin de karbanyon olmasından dolayı bu bizim ana ürünümüzdür. Yani Hofman ürünü ana ürünümüz olmaktadır bu durumda. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Ayrılan grup flor ise ana ürün Hofman ürünü. Ayrılan grup klor, brom veya iyot ise ana ürün Zaitsev ürünü olacaktır. Evet, şöyle bir örneğimiz var. İki tane reaksiyondaki ana ürünü soruyor bizden. Şimdi sodyum metoksit metanol içerisinde. Metoksit O C H üç olarak da gösterebiliriz. Kuvvetli bir bazdır ve küçük bir bazdır. Bromun bağlı olduğu karbon, ona komşu karbonlar bunlar. Her iki hidrojeni de alabilir küçük bir baz olduğu için. Kuvvetli baz olduğu için de E iki reaksiyonu gerçekleşecek. Yani tek basamakta gerçekleşecek bu reaksiyon. Ayrılan grubumuz brom, kolay ayrılan bir grup. Yani geçiş halini alken olarak düşünüyoruz ve en kararlı alken hangisi ise o bizim ana ürünümüz olacak. Zaten ayrılan grup kolay ayrılan grupsa Zaitsev ürünü ana üründür. Bunu biliyoruz. Şimdi buradaki hidrojenlerden birinci hidrojenin ayrıldığını düşünürsek bu buraya kapanırken brom ayrılacak ve burada bir çift bağ oluşacak. Birinci ürünümüz bu. İkinci olasılıkta bu hidrojenin kopması, bağ elektronlarının buraya kapanıp bromun ayrılması ve çift bağın burada oluşması.
Şimdi hangisi daha kararlı alken? Bakıyoruz, çift bağ karbonlarına bağlı bir iki tane R grubu var. Burada çift bağ karbonlarına bağlı bir R grubu var. Disübstitüe alkenler daha kararlı olduğu için bu bizim ana ürünümüz ve Zaitsev ürünümüzdür. Şimdi ikinci reaksiyona baktığımızda burada ayrılan grup flor ve zor ayrılan bir grup. Yine sodyum metoksit metanol içerisinde, yani metoksit bizim kuvvetli bazımız ve küçük bazımız. E iki reaksiyonu gerçekleşecek. Küçük bir baz olduğu için florun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardaki iki hidrojene de saldırabilir metoksit. Peki hangisini tercih edecek? Flor zor ayrılan bir grup olduğu için burada hidrojeni kopardığında metoksit, elektronlar buraya geldiğinde flor hemen ayrılamadığı için bir karbanyon oluşacak. Şimdi buradaki karbanyon nedir? Primer bir karbanyon. Buradan hidrojen kopsaydı ve karbanyon oluşsaydı buradaki karbanyon da sekonder bir karbanyon olacaktı. Primer karbanyonlar sekonder karbanyonlardan daha kararlı olduğu için bu geçiş hali üzerinden yürümeyi tercih eder ve ana ürünümüz oluşur. Şimdi o zaman ne yapacak? Çift bağ burada oluşacak. Bu bizim ana ürünümüz olacak ve ana ürünümüz Hofman ürünüdür. Yani neden Hofman ürünü? Çünkü kararlılığı aslında buna göre daha az. Şimdi bu hidrojen kopsaydı hangi ürünü elde edecektik? Onu da çizersek çift bağın burada oluştuğu ürünü elde edecektik. Burada çift bağ karbonlarına bağlı iki R grubu olduğu için bu disübstitüe bir alken. Burada çift bağ karbonlarına bağlı bir R grubu olduğu için bu monosübstitüe bir alken, aslında bu daha kararlı. Fakat karbanyon üzerinden yürüdüğü için bu tepkime birinci ürün bizim ana ürünümüzdür. Hofman ürünü olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.